Muhterem kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri Yüce Kur'an'ında kainatın, evrenin ve semavatın yaratılışından bahsediyor. İnsanın yaratılışından bahsediyor. Ancak Kur'an'ın detayına baktığımızda gerek kainatın yaratılışında gerekse insanın yaratılışında bir takım evreler olduğunu görüyoruz. Bu evreleri tek düze ve yüzeysel anlatımla ne anlayabiliriz, ne açıklayabiliriz. Bazı alimlerimiz bu evreleri görmeden insan oğlunun yaratılışının yedi bin yıl olduğundan, altı bin yıl olduğundan bahsediyor hadislere dayanarak. Ancak bu hadislerin birçoğunun Sümer tarihi ile bağlantılı olduğunu görüyoruz ve biliyoruz. Dolayısıyla Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dünyanın yaratılışı ile ilgili herhangi bir sahih hadisi yoktur. Bu insanlar zaten bundan beş yüz yıl önce de yine hadislere dayanarak dünyanın öküzün boynuzları üzerinde olduğundan, balığın üzerinde olduğundan bahsediyorlar. Ve yine o zaman da hadis okuyorlar. Dolayısıyla kardeşlerim, elbette ki insan aklının Kur'an'ı derinliğe e, önem vermesi gerekir. Bilimin ve bilimselliğin açığa çıkardığı bazı değerler vardır ki bunlar zaten Kur'an ile örtüşüyor. Rabbimiz ne buyuruyorlar? Allah arzı donattıktan sonra semaya yöneldi, gökyüzüne yöneldi ve gökyüzünde katmanlar, bulutlar oluştu. Zaten bilimin de getirdiği nüans budur. Yani semavat, e, hidrojen veyahut da bir takım nitron, e, nitron denilen gaz bulutlarından yaratıldığını iddia ediyor. Rabbimiz semavatı ne yapmıştır? Şey pardon, yeryüzünü donatmıştır. Ne demektir? Acaba yeryüzünde Adem aleyhisselamdan önce başka varlıklar yaşıyor muydu? Cinler yaşıyor idiyse cinlerden önce başka varlıklar yaşıyor muydu? Bunlar bizim için tam bir muamma. Zaten bu bilgiye bizim ihtiyacımız yok. Bunları bilim adamları açıklıyor ve açıklamalıdır da.
Değerli kardeşlerim, güneşin ve ayın olmadığı dönem zaman kapalı bir zamandır. Niçin kapalı bir zamandır? Gün kavramı yok ki açık bir zaman olsun. Ay kavramı yok ki açık bir zaman olsun. Yıl kavramı yok ki açık bir zaman olsun. Şu anda biz yaşar hayatta olduğumuz halde güneş olmasaydı, ay olmasaydı biz zaman kavramından bahsedebilir miydik? Hayır, bahsedemezdik. Öyleyse dünya yaratılmadan önceki evrede zaman kavramı yoktu. Çünkü zaman kavramını tayin edecek olan unsurlar yaratılmamıştı. İnsan oğlu vefat ettikten sonra artık o ruh için zaman kavramı bitmiştir. O ruh, kardeşlerim, dünyayı artık terk ettiğinden dolayı zaman kavramın artık onun için bitmiştir. Çünkü o berzah aleminde kendi amelleri ile baş başa bir hayat sürdürmektedir. Ruhani hayat sürdürmektedir. Bütün insanların, vefat eden insanların hayatı artık ruhani hayattır. Onlar dünyevi nebadatla, dünyevi zahiri bitkilerle beslenemezler. Değerli kardeşlerim, bir şey hatırlatmak istiyorum. Eski insanlarda, yalnız bu Müslümanlara ait değildi. Bütün insanlık aleminde bir insanın mezarı ne kadardı? O insanın dünyadaki ihtişamı kadardı. Bunu Hristiyanlık aleminde de görürsünüz. Başka ülkelerde de görebilirsiniz. Kocaman uzun bir mezar görürsünüz. O insanın boyunun uzun olduğundan değil o mezar. O mezar o insanın dünyevi ihtişamından dolayıdır. Hazreti Adem aleyhisselamın kabri şerifinden onun boyunun uzunluğu ölçülüyor veya hikayelere dayandırılıyor. Veyahut da deniyor ki Hazreti Adem aleyhisselam yaratıldığında başı ve saçları bulutlara değiyordu. Bu akıl almaz bir hikayedir. Hazreti Adem eğer öyle ise o zaman onun çocukları da öyleydi.
Yani bizim bilmediğimiz çocukları da öyleydi. Habil de öyleydi, Kabil de öyle, öyleydi. Yüzlercesi de öyleydi. Eğer nesilde bir küçülme olarak geldi ise o zaman evrim teorisine ters bakamayız. Biz evrim teorisini kabul etmiyoruz. Ancak Hazreti Adem de bizim gibi insan yaratıldı, bizim gibi yaratıldı. Bunun aksini iddia etmek isteyen insanlar gayet bas- basit. Hem kendi iddialarını kanıtlamak için gider bakarlar. Hazreti Adem'in boyu ne kadardı, ne kadar değil. Bunu da Peygamber Efendimizin hadislerine iftira ederek kendilerini açıklığa, kendilerini temize çıkarmaya çalışmasınlar.